Yeni kanalımız tanıtım İdris Usta, İdris Ust, Ust, USA 758 bölüm. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Şaşırmadım.
İdris Usta ne yapıyorsun? Size yeni kanalımızı tanıtıyorum arkadaşlar. İsmini değiştirdik, değiştirdim. Musa'ya söyledim, böyle daha iyi dedim.
İdris Usta Kasar Musa.
İdris Usta Kaşar Musa. Şöyle bir bakalım Niyal Baba'ya. İş ver Niyal Baba. Koca bulamayan karı bulamayanlara koca karı bul yolla. Niyal Baba piyasada. Oh ya Niyal Baba ya. Please, please bize güzel
Bu benim şapkam, biliyor musunuz mu? Oguz Sasi şapkası bu.
hediyeler yolla.
Bana özel yaptı, videosunda anlatıyor. Oguz Sasi al senin şapkan diyor.
Niyal Baba, işsiz olan kardeşlerime iş yolla. Meşhur olmak falan istemiyoruz. İnsanlara hizmet etmek istiyoruz. Sanatın kendi işinin ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyoruz. Çıktı. Ne yatırımcı bulabildim, ne oyuncu bulabildim. Hiç kimse bana yatırım yapmadı. Hepinizi çöpe attım. Yani dedim biraz önce
Ne güzelmiş ya, videoyu izliyorsun böyle susuyorsun ya. Oh, buna da şey içerik diyorlar böyle hani yapıyor ya yayın yapanlar böyle. YouTube'da görüyorum bilmem ne izliyor bilmem ne. Hiç efor yok ha böyle. Açıyorsun böyle böyle bakıyorsun. Oğuz Sasi İdris Usta diye izliyor.
sizlerden kurtulayım, normal hayatıma, yaşantıma geri döneyim dedim.
Böyle duruyorum böyle.
Çünkü ben bu projeyi hep sizler için çıkardım. Sizlere meslek videoları, mesleğin ne kadar önemli olduğunu, iş bulamayan arkadaşlarıma meslek öğretip iş bulmalarını sağlamak, askerden gelen, üniversiteyi bitiren, iş bulamayan meslek öğrenip kendi işini başlatmalarını sağlamak.
Bu yani. Dur ya kulaklığımı takayım.
Binlerce insana bunu yaptım yani videolarımda arkadaşlar. 100.000 aboneye çıktık. Bütün abonelerimi selamlıyorum, seviyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam İdris Usta.
Ses geliyor mu lan?
YouTube'dan çıkınca böyle 3 ay falan Musa kardeşim devamlı beni arıyor. İdris Usta neredesin? YouTube'da video yükle. İdris Usta hayranların seni istiyor. İdris Usta ne zaman geri döneceksin? Sonra Musa beni öldürdü. İdris Usta öldü dedi. Bütün Türkiye şoka girdi. Herkes beni
Tamam da abi ben bunu 16 dakika izleyemem ya. Evet neymiş yeni kanalınız? Nerede? İdris Usta USA X Bolum. Bu mu yeni kanal? Kanal nerede ya? Bu mu? Yeni kanalımızın linki aşağıda. Bu mu?
Merhaba arkadaşlar.
Bu kim ya? 8 ay önce Amerika'da Kaşar Musa'ya araba bakıyor. Polis Musa Usta'yı azarladı. Bu ne?
Get out of here.
I know. I am like, yeah, I have like 1 million people.
Out of here.
Just I like to just.
Hey, you're creating a traffic hazard, man.
Yeah, I know.
How about you give me your driver's license? I'll write you a ticket.
Yeah. Okay, I'm leaving.
1 milyon insan izliyor diyor. 1 milyon insan mı izliyor?
Okay, yeah, get out of here.
Git buradan diyor. Bu ne şey mi? Meksikalı falan mı? Öyle bir şey var. Yüz kemik yapısı var. Dur bakayım şimdi bir şey diyecek. Ben de burada banlanacağım. Dur bakayım.
Yeah, okay, I'm getting out.
Okay, bye.
Bye diyor. Git buradan diyor.
Yeah.
Bye.
I am very famous.
Bye.
Ben çok ünlüyüm diyor bak.
Yeah, like, okay.
I don't care who you are. Get out of here.
Kim olduğunu bilmiyorum. Git buradan.
Okay. I got sick. I'm sorry. I love you. Adam beni kovuyor lan. Lan dedim adama, dedim ki benim milyon takipçim var dedim.
Ne yapsın milyon takipçi?
Adam dinlemiyor. Get out here diyor. Abi YouTube'da bunları yayınlayalım lütfen ya. Dur de. Adam orada bak. Yeah, I'm leaving.
Ne yazıyor bu burada? Ne diyor?
Dur de. Adam orada bak.
Kovar tabi amana kıms enle mi uğraşacak? Senin ben klavyene sokağım.
Yeah, I'm leaving. I'm leaving. Okay.
Polis I love you diyor. <laughs> Polis I love you mu diyor? Öyle Amerika'da. Hem de başka bir ülkenin vatandaşı olarak falan. Yani kardeşim orada öyle şeyler olmaz. Takipçilerine orada hareket çekeceksin diye kalkıp başka ülkenin vatandaşı anında deport ederler adam vallahi. Hiç bakmazlar böyle şeylere. Ondan sonra zırlamayacaksınız. Bizim ülkede Suriyeliler elinde telefon böyle şey yaparken, taşak geçerken bizimkilerle ona dönüyor yani olay. Geçmemeleri lazım. Sen o ülkesinin vatandaşı olmadığın bir ülkede kalkıp böyle malok malok hareketler bilmem neler falan yapmaman gerekir. Ne bileyim yani dikkatli olmak gerekir. Ha bilmiyorum yani kendisi adına şey yapmayayım. Genelde öyle yani. Belki de Türk vatandaşlığından çıkmıştır, onu da bilemem. Burada şimdi boş konuşmayayım yani. Neredesin adamı?